Yani yaşamın anlamı ne o zaman? Yani seni gelir evinde de boğar bu adamlar o zaman <laughs> yani.
Doğru.
E kabul ediyor adam. E geliyorlar kapıyı açıyor mesela İsrail ateist siyonistler. Çocukların suratına sıkıyorlar kurşunu. Habire buradan da diyor ki adamlar e, biz keşke oraya doktor olarak gidebilsek. İlk yardım malzemeleri göndersek. E kardeşim sen doktor olarak gideceğine, ilk yardım malzemesi göndereceğine bunu engelleyecek gücü oluştursana. Türk birliğini oluştursana. Dev bir e, panteri düşünün. Önünde küçücük bir böcek. Ne kadar gücü kalır? Bir böceğin ne zararı olabilir? Ama şu an tepip deviriyor işte bu böcek ortalığı.
Peki son altı aylık gelişmeye bakarsanız dünyada Türkiye biraz daha fazla hem Arap İslam dünyasıyla hem e, Türkiye Cumhuriyetlerle, o ifadeden de çok hoşlanmam, Türk Cumhuriyetleriyle, ben onlara Türk Cumhuriyeti diyorum. Türkiye demek yani çok boş bir şey.
Evet doğru.
Olabildiği kadar yakınlaşmaya başladı. Bu rahmetli Özal'ın Türk Birliği Projesi'nin ta o zamanki dönemde belli bir yerde tıkanıp bugün tekrar gündeme gelmesi mi, yoksa zaten olması gereken bir şey mi? Yani bir projenin devamı mı? Bir çalışmanın devamı mı? Yoksa bugün yeniden mi keşfediyoruz?
Bakın e, Türk İslam Birliği için yaklaşık yüz yıldan beri uğraşılır. Ama başarılı olunamamıştır. Neden başarılı olamamıştır? Çünkü onun bir zamanı var, bir vakti merhunu var. O vakit yeni geldi. Allah'ın kaderde takdir ettiği vakit var. Yani insanlar Allah'ın gücünü bir kenara koyuyorlar. Kendileri bir şey yapacak zannediyorlar. Allah hiçbir şey yapamayacaklarını onlara göstertiyor. Hiçbir şey yapamazlar. Yani toplantılar yapmakla, konferanslar yapmakla, büyük bilimsel araştırmalar yapmakla hiçbir yere varılmaz. Bu iş aşk işidir. Allah'a gönülden bağlanma işidir. Allah'tan bu güzelliği aşkla istemeyle ilgilidir. Bunun e, vakti gelmiştir. Bunun e, görevlisi de Türkiye'dir. E, önce Ermenistan, Azerbaycan, Suriye ve Irak'tan başlamak üzere bir e, sınır kapılarının açılması operasyonu yapılacak. Bu ilk adımdır. Bunun arkasından çorap söküğü gibi bu gelişmeler olacaktır. Ama bunlar resmi toplantılarla, sert açıklamalarla, sevgisizlikle, materyalist izahlarla değil, aşkla, muhabbetle olacaktır. Bu aynı zamanda e, Mehdilik çağıdır. Mehdilik çağının da başlangıcıdır. Hazreti İsa'nın nüzulü ve Mehdi'nin zuhuru devriyle ilgilidir bunlar.
Tabii insanların bir kısmı buna ters gözle bakabilir. Mesela soldan da sağdan da birçok insan bunu garip karşılayabilir ama ben de diyorum ki tarihi bekleyelim hep beraber. Eğer dediğim gibi çıkmazsa bana ne söylüyorlarsa söylesinler. Türk İslam Birliği oluşacak, Mehdi de çıkacak, Hazreti İsa'nın nuzulü de olacak.
Deccal geldi mi?
Deccal'e daha var. De, yani Mesih Deccal'in gelişimi var. O Darwinizmin tamamen yıkılmasından sonra Deccal ortaya çıkacak. Materyalist, e, Darwinistler, ateistler yeni bir çözüm arayacaklar. Bu sefer de din adına Allahsızlığı ortaya atacaklar. Yani haşa Allah diye bir şahsı ortaya çıkaracaklar. Nasıl daha önce Darwin'i ortaya çıkarttılar Darwinistler, Masonlar. Ee, nasıl milletin önüne bunu sundular? Yine aynı şeyi yine yapacaklar. Fakat bu sefer Masonların sunduğu Allah adına Allahsızlık iddiasıyla ortaya çıkan bir şahıs olacak.
Peki Cenab-ı Allah'ın size bu hayat için verdiği görevin ne olduğunu düşünüyorsunuz?
Ben Kur'an'a tam tabi olmakla mükellefim. Yani Allah'ın rızasını aramak, Allah'ın rızasının en çoğunu aramakla mükellefim. Gece gündüz ben buna e, riayetle mükellefim. Bunu yaparken önce bir Müslüman tebliğ yaparken, dini yaparken putları yıkmakla mükelleftir. Bu asrın en önemli putu Darwinizm'dir. Yani e, şaman dini olan, bir pagan dini olan Darwinizm. Bunun ortadan kaldırılması. Biz bunu ortadan kaldırmaya bütün gücümüzle gayret ediyoruz şu an. Ve hakikaten de Allah'a çok şükür Fransa'da da, İngiltere'de de, Avrupa'da da çok mükemmel netice aldık. Neticeler ortada. Gidenler gitsinler, araştırma yapsınlar. Daha önce yüzde yetmişlerdeydi Darwinizme inananların sayısı. Biz bu sayıyı tam tersine çevirdik. Darwinizme inanç şu an kayboldu. İnanmayanlar yüzde seksen. İnananlar çok az. Yüzde yirmi beş, yüzde on, hatta Türkiye'de de yüzde beş altı gibidir. Yani çok çok azdır. Bu da Allah'a çok şükür bizim ısrarlı ve kararlı yaptığımız mücadelenin sonucudur. Yani bu putu ortadan kaldırma yönünde gayretli bir çalışmamız var. E bunun dışında iman hakikatleri anlatmak, insanların imanlarını güçlendirmek, ateizme, komünizme karşı, e, kapitalizme karşı e, güçlü bir mücadele vermek. Bunda da çok başarılı olduk Allah'a çok şükür. E, milletimize dikkat edersen çok güçlü bir dine dönüş, İslam'a sarılma var. Bu durduk yere olmadı. Yani bu konuda Anadolu'yu biz Allah'a çok şükür kardeşlerimizden karış karış gezdik. Her yerde konferanslar yaptık, kitaplar dağıttı arkadaşlarımız. E, can siperhane bir çalışma yaptık. İnternet sitemiz yine öyle dünya çapında bir site. Nereye girseniz bizden karşılaşırsınız internette.
Evet.
Maşallah. E, tabii bu da büyük bir başarı oldu. Büyük bir netice olmuş oldu. Müslüman tek amacı Allah'ın rızasıdır. Allah'ın rızasını kazanabilirsek tamamdır inşallah.
İnşallah. Şimdi internetten bahsettiniz. İnternetin siz de öneminin farkındasınız.
Evet.
Gücünü de önemsiyorsunuz. Ee, internette sizinle ilgili en çok şikayet konusu olan, tabii sadece sizinle ilgili değil, Bilim Araştırma Vakfı ve sizin adınızın geçtiği, bir takım internet sitelerinde yer alan olumsuz yorumların ve haberlerin neticesinde dünya, dünyaca ünlü, önemli veyahut da Türkiye'de çok etkin bazı internet sitelerinin mahkeme kararıyla kapatılması konusu. En fazla eleştiri aldığınız konu bu. Tabii siz çok haklısınız, kendinize bir aslı astarı olmayan eleştiri veya hakaret noktasında bir şey söylendiği zaman buna hukuki olarak müdahale etmekte son derece haklısınız. Ama Türkiye'de bir internet hukukunun oluşmamasından dolayı o sistem komple cezalandırılıyor. Sizin e, arzunuz sistemin komple cezalandırılması mı, yoksa bu tip hakaretlerin veyahut da olumsuz ifadelerin ortadan kalkması mı? Veya kontrole tabi olması mı?
Tabii ki ben özgürlük taraftarıyım. Düşünce özgürlüğüne taraftarım. Demokrasiden yanayım. Herkesin fikirlerini açık açık ifade etmesinden yanayım. Böyle düşünen bir insan e, bir fikrin komple durdurulmasını istemez tabii ki. Ama e, biz diyoruz ki bu evin içinde bize hakaret ediliyor. E, mahkemede diyor ki e, bu evin kapısını kapatacağız.
Hı hı. Anladım.
E tamam yani ne yapabiliriz? Kanunlar öyle, biz de ona uyacağız.
Hı hı. Tabii yarın bir gün herhangi bir şekilde bu internet hukuku denilen şey Türkiye'de layıkıyla işlemeye başladığı zaman sadece ilgili sayfanın veya ilgili yorumcunun cezalandırılması, bunun beraberinde de o yorumu onaylayan internet sitesinin veyahut da işte o blog herhangi yapının sorumlusunun cezalandırılması gündeme gelecek.
Tabii. Tabii ki. Tabii ki. Tabii ki. Tabii ki.
O zaman da herhalde sizinle ilgili bu eleştiriler rafa kalkacak.
Pek tabii ki.
Ona da şimdi e, özellikle bunu sordum ki o noktaya bir açıklık getirmek lazım. Sizin sansürcü bir insan veya sansürcü bir zihniyete mensup olmadığınızı ifade etmek gerekiyor.
Hayır, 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 hayır. Ben yani komünisti de, faşisti de, masonu da, ateisti de istediği gibi konuşsun. Fakat saygısızlık yapmayacaklar, terbiyesizlik yapmayacaklar, hakaret olmayacak. Tam bir fikir özgürlüğü olsun. Öbür türlü münafık sistem olur.
Evet. Obama neyi değiştirir bizimle ilgili? Bizi ne ilgilendirir diyelim.
Obama, evet, <laughs> Obama. Bakın, e, derin dünya devleti e, liderleri böyle bir kutunun içine kor. Sıralı liderler vardır. bir, iki, üç, dört, beş, altı diye. Önce biri ortaya kor. Bire yaptıracaklarını yaptırır. Ortalığın sakinleşmesi gerektiğinde ikiyi ortaya kor. İki gerekeni yapar. İki hafiftir genelinde. Ee, sonra üçü şiddet yanlısı olarak üçü kor. Yine o şiddetin e, tazyiği ortadan kalksın diye yeniden dördü e, sakin mizaçlı birisi olarak ortaya kor. Öyle bir sistem vardır. Yani Obama e, çok çok daha önceden hazır liderdi. Yani öyle
Yani dünyanın gazını almaya dönük bir lider mi?
e, tabii tabii sakinleştirici bir lider. Hakikaten dünyayı da sakinleştirdi. Daha e, mutedil hale geldi. Amerikan düşmanlığı E, yatışmaya başladı. Yatışır da zaten, daha da yatışacaktır. Ama ben zaten karşıyım. Yani Amerikan halkına düşmanlığı ben kabul etmem. Ben Amerikalıları seviyorum. Bayağı sempatik adamlar. Ben Amerika'daki ateist Siyonistlere, oradaki e, gizli derin devlete karşıyım. Benim hesabım onlarla, yani masonlar ve ateist Siyonistler. Başka bir konu yok.
Şimdi Obama'nın belki de seçilme noktasını şöyle değerlendirebilir miyiz? Sizin fikrinizi almak istiyorum. Son zamanlarda Amerika'nın özellikle büyük eyaletlerinin, büyük şehirlerinin kenar bölgeleri